Sayın basın mensupları, biraz önce Anayasa Komisyonu Sözcümüz, İstanbul Milletvekilimiz Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu ile birlikte Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulunduk. Yapmış olduğumuz başvurunun daha önce yapmış olduğumuz çok sayıda başvurudan ayrılan bir özelliği var. Bu başvuru Nükleer Düzenleme Kurulu'na ilişkin bir başvuru ama anayasal yönden daha önce yapılan pek çok ihlalin üzerine bambaşka bir ihlalle karşı karşıyayız. O yüzden resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz çalışmalarımıza başladık. Bütün hafta sonu çalıştık ve bugün Cumhurbaşkanlığı'nın yapmış olduğu bir anayasa ihlali üzerine Anayasa Mahkemesi'ne şekil yönünden bir başvuruda bulunduk. Anayasanın ilgili maddeleri kanunla düzenlenen bir konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılmayacağını söylerken, geçen hafta gece gündüz çalışarak, sabahlara kadar çalışarak geçirdikleri Nükleer Düzenleme Kanunu ve orada düzenlenen Nükleer Düzenleme, Nükleer Denetim Kurumu'nla ilgili aynı anda hem kanun yayınlandı hem de Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Oysa ki kanunun düzenlemesi gerektiği bir alana Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin giremeyeceğini anayasa açıkça yazıyor. Bu konuda birazdan Sayın Kaboğlu da teknik olarak bilgi verecek. Bizim bugün buraya yaptığımız başvuru hem gelecek nesiller içinde çok önem taşıyan Nükleer Düzenleme Kurumu'nla ilgili itirazlarımızın somutlaştığı bir noktadaki teknik itirazlarımızı ifade edeceğimiz ama ayrıca anayasal düzene Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılan bir nükleer bombaya itiraz ettiğimiz bir noktadayız. Meclis niye var? Meclis sabahlara kadar niye çalışıyor? Ve geçtiğimiz hafta söylediğimiz anayasa ihlalini bu kadar göz göre göre niye yapıyor Cumhurbaşkanı? Bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Göstere göstere aslında o düzenlemeyi kanunla yapabilecekken, meclis toplanmış haldeyken bütün çağrılarımıza, bütün uyarılarımıza rağmen gelip meclisin yetkilerinin üzerinde tepinen, ben sizi hiçe sayarım, yoka sayarım diyen bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız. Sayın basın mensupları, Nükleer Düzenleme Kanunu'nu daha önce yetkileri olmadığı halde kanun hükmünde kararnameyle düzenlemişlerdi. İtiraz ettik, Anayasa Mahkemesi itiraz haklıdır, bunu kanunla düzenlemesiniz dediler. Bir yıl süre verdiler. Bir yıl elli iki haftadır.
elli iki haftanın elli bir haftası hiçbir şey yapmayıp son hafta pazartesi günü sabaha kadar, sabahın beşine kadar ilgili komisyonu çalıştırdılar. Bir günde, on dört saatte. Oysa bir yıl süre vardı. Sonra kırk sekiz saatlik süreyi beklemeden bütün bir hafta ve cumartesi günü gece yarılarına kadar zorla bu kanunu meclisten geçirdiler. Kanunun içinde kurumu düzenleyen maddeyi düzenlermiş gibi yaptılar. Çıktım kürsüde uyardım. Burayı düzenlermiş gibi yapıyorsunuz. Üstüne Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu maddenin içini düzenleyeceksiniz. O anlaşılıyor dedim. Sustular. Kürsüden indim. Sayın hocam bu kadarını da yapamazlar dedi. Özgür Başkan dedi. Dedim hocam bunlar bunu da yaparlar. Yok artık dedi. O yok artık gerçek oldu. Düzenlermiş gibi yaptıkları maddeyi geldi Cumhurbaşkanı anayasaya açıkça aykırı, Anayasa Mahkemesi'nin kararına açıkça aykırı şekilde bir daha düzenledi. Zurnanın zırt dediği yer şudur. Anayasayı açıkça çiğnerlerken Nükleer Düzenleme Kanunu, Putin'in tekeline verilmiş bir nükleer inşaat var. İçine girilemiyor. Mühendisleri onlar, projesi onlardan, yüzde yüz mülkiyeti onlara ait. Sadece riski bize ait. Orayı denetleyecek kurum kuruluyor. Biz diyoruz ki bunu Atom Enerjisi Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun standartlarına uygun şekilde yapın. Örneğin o kurum diyor ki burada yöneticilik yapacaksan nükleer mühendislikte yüksek lisans sahibi, nükleer güvenlikle ilgili aktivitelerde beş yılı nükleer reaktör mühendisliğinde olmak üzere on beş yıllık deneyim, böyle şeyler istiyor. Gelin dedik bunları yazalım buraya ve buna uygun ikişer adayı bütün partiler önersin, yine genel kuruldan seçelim. Ama liyakat olsun. Hepimizin sağlığı, çocuklarının, torunlarının, torunlarının torunlarının sağlığı önemli. Çernobil gözümüzün önünde oldu hepimizin. O günlerde duyarsız kalanların bugünlerde nasıl utanç içinde olduklarını hepimiz biliyoruz. Ama bunu dinlemediler ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki üyeler ya nükleer mühendisi olsun, fizik mühendisi, makine mühendisi, elektrik, elektronik, kimya mühendisi ama burada olursa da nükleer mühendislikte yüksek lisans yapmış olsunlar dedik. Eğitim şartları, belli kriterler koyalım, deneyimi olsun dedik, yapmadılar. Şimdi kendileri çıkardıklarına göre bırakın bu saydıklarımızı, üniversite mezunu, lise mezunu dahi olmayan, herhangi bir şart taşımayanlar bu kurula atanabiliyor.
İlla bu kadar bu, her yere Bilal Bey'in arkadaşları, her yere TÜRGEV'den, TÜGVA'dan yolu geçenleri doldurdunuz. Ama nükleer santral denetlenecek be arkadaşlar ya. Buraya da liyakatsizliğin önünü açacak böyle bir düzenleme olur mu? Bu kadar büyük kötülük olur mu? İtirazımız buna, tarih önünde kanunla yapılacak işi yine Cumhurbaşkanı yaptı diye itiraza geldik anayasal açıdan. Ayrıca içerik açısından bütün hazırlıkları tamamlayıp bir ayrı başvurumuz daha olacak. Ama burada şunu çok açıkça söylemek durumundayım. Burada yapılan iş artık partizanlığın, parti devletinin, bir devleti aile şirketi gibi yönetmenin ötesine geçmiş, şuursuzluk noktasına gelmiştir. Dünyanın hiçbir yerinde nükleer reaktörlerin olduğu, nükleer atıkların olduğu yerlerde bunları denetleyen kurumlar bu kadar ciddiyetsiz, bu kadar keyfe keder bırakılmış durumda değildir. Bunu kabul etmiyoruz, bunu reddediyoruz. Bunu hem milletimize, halkımıza şikayet ediyoruz. Özel olarak da Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş seçmenlere diyoruz ki ya bari bu meselede Almanya ülkesini nasıl koruyorsa, Amerika nasıl koruyorsa, Fransa nasıl koruyorsa biz de öyle korusaydık. Bari bu konuda birazcık laf dinleselerdi, söz dinleselerdi. Hepimizin canına kastedecekler. Bu Türkiye'nin bu hale getirilmesine itiraz ediyoruz. Başvurumuzu yaptık ve Anayasa Mahkemesi'nden biz nasıl hafta sonu gece gündüz çalışıp da bir an önce geldiysek bu açık anayasa ihlaline ve hepimizin hayatını tehdit eden bu işe onlar da en hızlı şekilde bir reaksiyon vermeleri, bir an önce toplanmaları, bir an önce görüşmeleri ve gözümüzün önünde Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi teklifiyle hazırlatıp kıl payı da olsa geçirdiği anayasayı ayaklarının altında çiğnemesine engel olmalarını bekliyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili Sayın Hocamız da teknik olarak bilgi verecekler.
Efendim teşekkürler. Hepinize merhaba. Ee, Sayın e, Grup Başkan Vekilimiz e, bu konuyu ayrıntılı olarak açıkladı. E, bu konu e, ne kadar önemli bunu e, ortaya koydu. Hukuken de e, çok e, kritik bir konu. Çünkü belirtildiği gibi esasen biz yirmi yedinci yasama döneminde, yani dört yıldır kendilerinin oylattığı anayasaya uyulması konusunda çok yoğun bir çaba göstermekteyiz. Çünkü biz anayasaya inanıyoruz, hukuka saygılıyız.
E, anayasanın üstünlüğünün e, gereklerini yerine getirmek için her şeyi yapıyoruz ve son iki haftadır gerçekten bu yasanın, nükleer düzenleme kanununun anayasaya uygun olarak, kamu yararına uygun olarak ve gelecek kuşakların menfaatine nasıl bir yasal düzenleme yapılır e, sorusuna yanıt vermek amacıyla çok yoğun bir çaba gösterdik. E, ama e, belirttiği gibi, ayrıntılı olarak açıkladığı gibi sevgili Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'in e, dinletemedik. Adeta biz bir tür e, ön açtık. E, nasıl düzenlenir nükleer düzenleme e, kurumu, özerk kurum olarak, özerk ve uzman kurum olarak, e, bağımsız bir idari otorite olarak tıpkı Fransa'da, tıpkı nükleer santrallerin bulunduğu Avrupa ülkelerinde yoğun deneyimi olan devletlerde nasıl olduğunu dikkate alarak biz o şekilde önerdik. Hiç değilse bunu hem konunun amacına uygun olarak düzenlenmesi hem de anayasaya uygun olsun diye e, sabahlara kadar e, önerilerimizi e, öne çıkardık. Fakat e, dinletemedik ve meclis e, kendi e, anayasaya göre sahip olduğu yasama yetkisini kullanmadı, eksik kullandı. E, kendi görevini çoğunluk A K P ve M H P çoğunluğu e, ihmal etti. E, anayasaya aykırı e, bir düzenleme yapmakta direndi ve sonra gördük ki e, anayasanın açık hükmüne rağmen yasa ile düzenlenen bir konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz biçiminde anayasa madde yüz dört fıkra on yedi cümle dörtte çok açık bir hüküm e, söz konusu olduğu halde biz beş Eylül gecesi yasayı oyladık. Yasa altı pardon beş Mart gecesi yasayı oyladık. Yasa altı Mart günü yayımlanmadı, yedi Mart günü yayımlanmadı ve sekiz Mart resmi gazetesinde hem yasa yedi bin üç yüz seksen bir sayılı nükleer düzenleme kanunu ve aynı zamanda aynı konuda e, doksan beş sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle konu ayrıntılı bir biçimde düzenlenmiş oldu. Yani açık bir e, anayasaya aykırılık söz konusu. Bu şekilde anayasa açıkça iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle kendilerinin önerdiği, kendilerinin kabul ettirdiği olağanüstü ortam ve koşullarda anayasal düzenlemenin çok açık hükmüne rağmen böyle bir e, paralel düzenleme yapıldı. Bir yandan yasa, öbür yandan aynı konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve aynı gün resmi gazetede yayımlandı. Bu bir ilk oldu. Bu nedenle biz de bu kadar açık anayasaya aykırı düzenlemeye karşın e, bunu e, öncelikle Anayasa Mahkemesi'ne getirip hani bu sürdürülemez anayasaya aykırılık durumunun e, giderilmesi konusunda Anayasa Mahkemesi'nin e, aynı zamanda e, hassasiyet göstermesini, çünkü e, anayasal düzenin varlığı ve sürdürülmesi e, Anayasa Mahkemesi'nin de varlık nedenidir. E, bu açıdan buna öncelik tanıdık. E, içeriğe ilişkin anayasaya aykırılık itirazlarımızı ayrıca belirteceğiz. Hem yasayla ilgili hem Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ilgili, ama bunun tümden e, iptali e, Anayasa Mahkemesi tarafından Türkiye'de bir anayasal devletin, bir hukuk devletinin, hukukun üstünlüğünün e, var e, olması ve bunun sürdürülmesi açısından yaşamsaldır. Tabii ki nükleer e, düzenleme kurumu açısından da gelecek kuşakların e, güvenlikli ve e, e, bir ülkede, bir çevrede yaşaması açısından ne kadar önemli olduğunu son iki haftadır, üç haftadır e, e, Ukrayna'ya Rusya'nın saldırısı ve hatta bundan e, nükleer santrallarında etkilenmesinin e, yarattığı riskler e, açısından e, gözlemiş bulunuyoruz. E, zaman geç değilken, henüz her şey bitmemişken e, ülkemizde bu tür e, tesislerin e, hangi kurallar çerçevesinde kurulması gerektiği konusunda inisiyatifimizi kullanmak durumundayız. Bu bakımdan Anayasa Mahkememize tarihsel bir görev düşmektedir. İnanıyoruz ki Anayasa Mahkemesi e, kendi görevini yerine getirecektir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Özgür Bey, bir şey soracaktım da size. Ee, şu anda AK Parti cephesinden bir açıklama geldi. Seçim barajının yüzde yediye düşürülmesiyle alakalı. Bu konuyla alakalı bir açıklama yapmak ister misiniz?
Yani şöyle e, Faik Bey'e bırakalım değil mi? Şeyde seçim barajının yediye düşürülmesiyle ilgili. Yani bizim önerimiz zaten üç. Biz şeyi bekliyoruz ama yani şöyle e, seçim barajının yüzde yediye düşürülmesi gerçek anlamda sonuç doğuracak bir şey değildir. Mış gibi yapıyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde seçim barajına karşı olduğunu söylüyordu. yirmi yıldır on iki Eylül darbesinin ürünü olan bu seçim barajından diğer on iki Eylül darbesinin ürünü düzenlemeler gibi yararlandılar, beslendiler. Şimdi seçim barajının yüzde yediye düşürülmesi Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir talebi olarak ortadaydı. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde onluk bir baraj olması durumunda zaten tek başına girdiği bir seçimde bu barajı aşması mümkün değil. Psikolojik olarak seçim barajını yüzde yediye indirilerek sanki herhangi bir zaman tek başlarına da seçime girecek, girebilecek bir özgüvene sahipmişler gibi kendi ittifakları için psikolojik bir hamle yapıyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı partiyle birlikte ilan ettiği güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisinde seçim barajı yüzde üç olarak benimsenmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi kendi başına seçim barajına tamamen karşıdır. En fazla yüzde birlik bir seçim barajını daha önce e, düşünülebileceğini söylemiştik. Biz her görüşün, toplumda karşılık bulan her görüşün parlamentoda temsil edilmesini öneriyoruz. Zaten daha önce yapmış olduğumuz e, Türkiye seçim çevresi olarak ifade ettiğimiz ve her partinin aldığı oy oranında yüz milletvekilinin paylaşılması ve yüzde bir oy ve üzerinde alan partilerin de genel başkanlarının ya da partilerinin önerdiği bir milletvekili adayının parlamentoda temsil edilmesini öneriyorduk. Ama yüzde yedilik seçim barajı Adalet ve Kalkınma Partisi ile M H P'nin hem kendi içlerindeki bir güç dengesi, birbirlerine karşı ben sana muhtaç değilim çünkü M H P'nin yüzde onu tek başına geçemediği durumda ittifakın birlikte geçmesinin Adalet ve Kalkınma Partisi'ne muhtaç bir M H P görüntüsü ortaya koyduğu için bu konuyla ilgili atmayı düşündükleri bir adımdı. Tek başına bir anlamı yok. Onun dışında biz Anayasa Mahkemesi'ndeyken açıklama yapılmıştı. Sizden öğrendim e, ve siz sordunuz. Onun dışında geniş değerlendirmeyi önümüzdeki saatlerde ve günlerde yaparız.